Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün arkadaşlar B iki iki A'yı anlatacağım size. iki A'da arkadaşlar edilgen fiiller var. Peki bu ne demek? Arkadaşlar burada özne, yani fiili yapan kişi belli değildir. Peki niye belli değildir? Çünkü arkadaşlar fiili yapan kişi çok da önemli değil. Biz fiile bakıyoruz. Fiili yaptılar mı, yapmadılar mı? Bizim için önemli olan odur. Şimdi birlikte örneklerimize bakacağız ama ondan önce biz hangi ekleri kullanacağız onları öğrenelim sizinle. Evet arkadaşlar, biz muhakkak muhakkak fiili getireceğiz. Fiilden biz edilgeni yapacağız. Sonra istediğiniz zaman ekini getirebilirsiniz. Fiilden sonra arkadaşlar biz ünsüzle bitiyorsa bir e, fiil, biz arkadaşlar ıl, il, ul, ül harflerini kullanıyoruz, eklerini kullanıyoruz. Ama fiil arkadaşlar ünlü harfle bitiyorsa biz sadece ne kullanıyoruz? Sadece ne. Ve sonra arkadaşlar bunlardan sonra zaman eki getirebilirsiniz. Fiil arkadaşlar L harfi ile bitiyorsa, mesela örnek verelim, almak, bilmek, bulmak gibi. Evet, fiilimiz arkadaşlar L harfi ile bitiyorsa biz buraya arkadaşlar ın, in, un ve ün eklerini getiriyoruz arkadaşlar. Bunun anlamı dediğim gibi arkadaşlar fiilde özne belli değildir. Özne yani işi kim yaptı, bu işe kim vesile oldu, bu arkadaşlar belli değildir. Cümlede esas olan şey işin yapıldığıdır. Yani bu iş yapıldı mı, yapılmadı mı? Buna bakıyoruz. Ve arkadaşlar fiillerde biz e, cümlelerde yani edilgen fiillerde biz isimlerdeki belirtme ekini kullanmıyoruz. Bunları arkadaşlar bakalım pratik yapalım, biraz daha fazla anlayalım. Şimdi Ebru Hoca ders anlattı. Bizim fiilimiz bu değil mi? Anlattı arkadaşlar, yüklem diyorum. Peki kim yaptı bu işi? Kim yaptı? O. Yani Ebru Hoca. Bu arkadaşlar bizim öznemiz. Biz bu cümleye arkadaşlar özne varsa, özne varsa biz buna etken diyoruz arkadaşlar. Sonra ben aynı şekilde devam ediyorum. Hiç Yok. Şimdi benim için önemli olan ne? Ders anlattı mı, anlatmadı mı? Ama kim anlattı istemiyorum bunu. Ben nasıl cümleyi düzeltiyorum arkadaşlar? Ders anlatmak, ders anlatmak benim fiilim. Bakıyorum ünsüz harfle bitmiş ve ben ünsüzle bitiyorsa bakıyorum. Ders anlatıl, anlatıl. Mesela geçmiş zamanı kullanalım. Anlatıldı. Bu kadar. Zengin adam fakirlere yardım etti. Şimdi buraya bakıyoruz. Yardım etmek benim fiilim, yani yüklem. Peki kim yardım etti? Kim? Evet, zengin adam yardım etti. Bakıyorum arkadaşlar, benim için bu fiili kim yaptı? Çok önemli değil. Ben söylemek istemiyorum mesela. Biz nasıl kullanacağız? Fakirlere yardım, D harfi yapıyoruz, unutmuyoruz arkadaşlar. Yardım edildi. Bu şekilde arkadaşlar edilgen fiili yapıyoruz. Bakalım bu konudaki her şeyi tartıştık. Şimdi bakıyorum, tartışmak benim fiilim ve yüklemim. Peki bunu kim tartıştı? Biz buraya bakıyoruz arkadaşlar. K harfi var. Yani biz, değil mi? Biz şahıs zamirini kullandık. Şimdi ben buradaki e, tartışmak fiilini alıyorum. Aynen buraya yazacağım. Dikkatli izleyin. Bu konudaki, şimdi buraya dikkat edelim. Her şeyi burada arkadaşlar belirtme ekimiz var. Ben dedim ki bu gramerde arkadaşlar, bu dil bilgisinde belirtme eki yok. Nasıl kullanacağım ben? İ'yi sildim. Bu konudaki her şey tartışmak benim fiilim. Sonra ben buraya ünsüz harfle bitiyor dedik. Tartışıl, geçmiş zaman yapalım. Tartışıldı, tartışılacak, tartışılıyor, tartışılmış, tartışılmalı. Hepsini kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Garson siparişleri aldı. Şimdi buraya bakıyorum. Peki siparişleri kim aldı? Garson değil mi? Peki ben buraya arkadaşlar almak fiilini getirdim. Aynen yazalım. Almak fiili. Peki Arkadaşlar siparişleri kim aldı? Çok önemli değil. Garson mu aldı, müdür mü aldı, işte problem değil. Ben yemek yiyecek miyim? Yiyeceğim. Bu yüzden ben garsonu sildim. Tamam. Özneyi yani işi kim yaptı? Bunu sildim. Şimdi burada da belirtme eki var. Bunu da sildim. Aynı şekilde yazacağım şimdi. Siparişler, siparişler. Bunu, bunu buraya alalım. Almak fiil. Alındı olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü fiil L harfiyle bitiyorsa biz bu ekleri kullanacağız dedik. Siliyorum tekrar. Siparişler alındı. Alınacak, alınmış. İstediğinizi getirebilirsiniz. Bahçeyi temizlediniz mi? Evet, burada bir sorumuz var. Peki bunu nasıl yapacağız? Aynı mantık, hiçbir fark yok. Bahçeyi temizlediniz mi? Şimdi burada arkadaşlar niz yani şahıs zamirimiz var değil mi? Siz şahıs zamiri. Bunu ben öncelikle siliyorum. Tamam. Şimdi bakıyorum. Bahçeyi temizlediniz mi? Burada arkadaşlar belirtme eki var. Bunu da sildik. Aynı şekilde yazıyorum. Bahçe temizlemek benim fiilim. Şimdi bakıyorum. Burada ünlü harf var değil mi? Evet. Ünlü harften sonra biz arkadaşlar sadece n'yi ekledik. Bahçe temizlendi mi? Aynı şekilde yazdım arkadaşlar. Temizlenecek mi? Temizleniyor mu? Temizlenmiş mi? Temizlenmeli mi? Hepsini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, edilgen fiilimiz bitti. iki A'mız, iki A kısmı bitti. iki B'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.